Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Şu anda sağlam çalışan site olarak Dogex Pro ve Werona diye bir sistem çıktı arkadaşlar. Şu an en iyi iki sistem bu arkadaşlar. Yani dün mesela Dogex Pro'nun sayfası bir anda böyle bir gitti. Herkes korktu, yok kapandı etti. Arkadaşlar gitmedi. Adamlar az sonra böyle şeyleri oluyor. Sistemi düzeltiyorlar. Yani bunu korkmanıza gerektirecek bir şey yok. Yok param gitti demeyin arkadaşlar. Emin olun <clears throat> kaybedeceğiniz bir şey yok. Çünkü şöyle söyleyeyim. Kapanmıyor sistem. Sadece orada işte şey o gözüküyor size. Ya yok böyle şöyle. Ya bu tarzda şeyler gözüküyor. Ama beklediğinizde 5 dakika 10 dakika arası beklediğinizde sistem kendine geliyor zaten. Anladınız mı? Neyse şimdi tanıtayım arkadaşlar. Yatırım yapmak isteyen olursa şurada depozito var arkadaşlar. Depozitodan burada istediğini seçiyor. Farz edin ki böyle. Buradaki adresi alıyor. Kopyalıyor. Binance, Binance, BTC Türk ya da Paribu'dan gönderim sağlayabiliyor arkadaşlar. Bir diğer sistemde bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da aynı Dogex Pro gibi arkadaşlar. Yani ben gördüğünüz gibi şu an çekim yaptım. 224 tane çektim. Veriyor arkadaşlar. Şey değil, sistemde sağlam. <clears throat> Ben hem buradan hem oradan kasıyorum. Güzel sistemler arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şu an yani güvenebileceğimiz en sağlam ikisi de bunlar arkadaşlar. Zaten birçok insan da buralardan ödeme aldı. İyi günler. Kanala abone olup destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.